Merhaba, ben Yavuz Yiğit, Münazara Hitabet Derneği Başkanıyım. Bu videoda sizlerle hemen her turnuvada konu olarak çıkan haklar konusunu, hak mücadeleleri konusunu konuşacağız. Zaten başka videolarda kadın hakları, çocuk hakları hareketini, işçi hakları hareketlerini konuşuyor olacağız. Fakat burada size hak nasıl alınır, nedir, o mücadele yöntemleri nelerdir bunu anlatmaya çalışacağım. O sıradaki münazara konuları üzerinden de e, ilerleyeceğiz. Haydi başlayalım. Öncelikle hak mücadelesinin insanlık tarihiyle paralel gittiğini bilelim. Biz Roma Kolezyumunda bir Spartaküs olarak orada kölelerin, oradaki gladyatörün hakları için de mücadele ediyor olabilirdik. Ya da bin dokuz yüz altmışlara geldiğinizde Amerika'da e, siyahi hakları için de mücadele ediyor olabilirdiniz. Ya da Yeniçeri hakları için, Yeniçeriler daha fazla para kazansınlar diye isyan etmiş bir grupta olabilirdiniz. İnsanlık tarihi boyunca insanlar haklarına erişebilmek, daha fazla e, ürün sahibi olmak, mal sahibi olabilmek, hizmet sahibi olabilmek ya da daha iyi şartlarda yaşayabilmek için çeşitli mücadeleler vermişler. Bununla alakalı bugün size ne tarz mücadeleler verildi ve bu mücadelelerde nasıl e, zorluklarla karşılaşıyor bu gruplar, bunları anlatmaya çalışacağım. Öncelikle en temelde insanların en çok mücadele ettiği hak, özellikle son iki yüz yılda oy hakkı. Oy hakkı elde etmeye çalışıyoruz. Çünkü oy hakkı demek aynı zamanda şu da demek, beni önemsemek zorundasın. İktidarı ben belirlerim demek. Evet, siz bir diktatörseniz, oy hakkı yoksa o zaman vatandaşlarınızı o kadar çok düşünmek zorunda değilsiniz. İnsanlar size isyan ettiğinde onları umursamazsınız. Bir grubu bastırdığınızda, yok ettiğinizde, ortadan kaldırdığınızda, o grubun haklarını kısıtladığınızda umrunuzda olmaz. Ama oy hakkı demek, o grubun oy hakkına sahip olması, mesela kadınların oy hakkına sahip olması demek birden kadın haklarının gelişmesini sağlar. Öncelikle köleliği kaldırmanız gerekiyor, değil mi? Köleliği kaldıracaksınız ki vatandaş olsunlar. Sonra vatandaş olduktan sonra oy hakkına sahip olsunlar. Çünkü oy demek o insanların, o grubun dertlerinin, tasalarının önemsenmesi anlamına geliyor. Mesela bin dokuz yüz altmışlı yıllarda Amerika'ya gittiğinizde siyahilerin oy hakkı vardı ama çok zorlaştırılıyordu oy vermeleri. Bugün bile hala Amerika'da oy vermek çok zor. E, çeşitli eyaletlerde, özellikle ekonomik seviyesi çok iyi olmayan eyaletlerde oy verme epey zorlaştırılıyor. Amerikan siyasetini belirlemeyle alakalı. Şimdi oy bir kere birincil elde etmeye çalıştığımız mesele. Çünkü o bizi e, politikacılardan, siyasetçilerden, işte diktatörlerden koruyan şey. Bu bir kenarda dursun. Şimdi oy hakkı çok önemli, evet, ama bunu elde edebilmek için mücadele de çok önemli. Ne tarz mücadeleler verdiler insanlar tarih boyunca? Mesela iş bırakmalara gittiler. Eylemler, büyük mitingler düzenlediler, konuşmalar yaptılar, dayak yediler polisten, öldürüldüler bu sırada. İşte e, bildiriler yayınladılar, iş yavaşlatmalara gittiler, otobüs eylemleri yaptılar, Tuz eylemleri yaptılar, tuz yürüyüşleri yaptılar. Tarih boyunca bakın çok fazla isim, Mahatma Gandhi gibi, Martin Luther King gibi, Malcolm X gibi isimler bu sivil mücadelelerin içine, kendilerini sivil mücadelelerin içinde buldular. Oy hakkının çok önemli olduğunu söyledik. Bunun yanında başka haklar da var. Mesela daha az çalışma hakkı. Mesela bir siyah olarak bir beyazla aynı otobüse binebiliyor olma hakkı. O otobüste ona yer vermemek zorunda kalma hakkı. Burada mesela lütfen Rosa Parks'ın hikayesine bir bakın ya da Martin Luther King'in hikayesine bir bakın. Salma filmini mutlaka izleyin. Bakalım oy vermek neden çok zor, nasıl zorlaştırılıyor ya da siyah olduğunuz için hangi hakları kaybediyorsunuz? Mutlaka apartheid diye bir yazın ve internette apartheid'i bir apartheid rejimini bir araştırın. Şimdi çok büyük kitlesel hak kayıpları bunlar, az önce bahsettiğim şeyler ve bu kitlesel hak kayıplarını ortadan kaldırmak için mücadele etmeniz gerekiyor. Ve karşı taraf ekonomik güce sahip, bazen asker gücüne, bazen polis gücüne sahip. Ee, arkasında devlet olabiliyor ve o devlet gücüyle mesela valiler sizi o şehre sokmuyor. Mesela fabrikalar sizi işten atıyor, bir daha işe almıyor. Polis size şiddet uyguluyor. Bu eylemler yapılırken bu hak hareketleri bir mücadelenin içine giriyorlar. Sokakta dayak da yiyorlar, dövülüyorlar da, bazen liderleri öldürülüyor da. Ki az önce saydığım bazı isimler suikastle öldürülmüştü. Martin Luther King gibi, Malcolm X gibi isimler. Aynı şekilde Mahatma Gandhi de. Yani bu işin bir bedeli var hak almanın. Öyle kolay kolay size kimse hakkınızı vermiyor. Üç kuruşa beş köfte yok denir ya. Mücadele etmeden, kavganın içine girmeden, davanızın sahibi olmadan hakkınızı alamıyorsunuz. Peki hak nasıl alınır? Nasıl talep edilir? İlla ölmemiz mi gerekiyor? Nasıl mücadele etmemiz gerekiyor? Bir kere örgütlenmek şart. Çünkü hak talep ettiğiniz grup sizden çok daha güçlü. Onların fabrikaları var, onların televizyonları var, onların gazetecileri var, onların devletleri var arkalarında. Ve siz o hakkı talep ediyorsanız, mesela işte daha az çalışma hakkını talep ediyorsanız, siyahlar için bir hak talep ediyorsanız, başörtüsüyle üniversiteye gitmeyi talep ediyorsanız ki en doğal hakkınız bu az önce saydıklarım. E, bu durumda örgütlenmeniz lazım. Çünkü karşı taraf güçlü. O yüzden sivil toplum örgütleri, sendikalar, dernekler, kooperatifler çok önem kazanıyor. Ve burada çok efektif çalışma yapmanız lazım. Çünkü yine karşı tarafın parası var. Sizin burada bir kişiyi havuzunuzu genişletmeniz lazım. O, o zaman sempatik görünmeniz lazım. O zaman şiddet göstermemeniz lazım. Daha fazla insanı yanınıza çekmeniz için çeşitli taktikler, pazarlama yöntemleri e, kurmanız, bulmanız lazım. Burada mesela bir hak hareketi münazara maçına girdiğinizde çok önemli bir kavram var arkadaşlar. Burayı lütfen oturtun kafanıza çünkü birçok maçta kullanacaksınız bunu. Siyah bölge, gri bölge ve beyaz bölge. Şimdi burada olayınız şu. Diyelim ki bir grup var ve sizden nefret ediyor. Göçmen karşıtı bir grup var. Ve bu siyah bölgede. Onlara asla dokunamazsınız. Onlar artık dark side'dalar sizin için. Yani onlar zaten düşmanınız. Ne yaparsanız yapın ikna edemeyeceğiniz bir grup.
Bir de ortada bir grup var. Bu ortadaki grup ya bana ne bu durumdan diyenler var. Yani umurunda olmayanlar var. Bir de beyaz grup var. Onlar da zaten sizin gibi düşünenler. Ama bunu şöyle görmeyin. Ortadaki grubu da tamamen şey değil. Tek bir gruptan oluşmuyor. Birçok ortadalar var. Bir biraz daha siyaha yakın olanlar var. Biraz beyaza yakın olanlar var. Aynısı beyazlar için de geçerli, siyahlar için de geçerli. Şimdi bu havuzun içerisinde ne kadar çok griyi beyazlaştırır, siyahı biraz grileştirir, ses çıkartmaz hale getirirseniz o kadar çok oy kazanmışsınız demektir ve o kadar çok hak kazanma ihtimaliniz ortaya çıkar. Çünkü eğer toplumda herhangi bir yasayla ilgili çok büyük bir tepki oluşursa hükümetler geri adım atmak zorunda kalır. Eğer bu yüz kişiyi etkiliyorsa, on bin kişiyi etkiliyorsa, bin kişiyi etkiliyorsa o zaman hükümet der ki ne yapayım? Hani bunlar bir şeyi değiştirmeyecek. O zaman o hakkı size vermez. Ama kitlesel olarak büyük bir baskı oluştuysa, sokak eylemleri yaşanıyorsa, insanlar iş yavaşlatmaları gittilerse o zaman hem şirketler hem devletler o hakkı vermekte biraz daha mecbur kalıyorlar. Zevkle vermiyorlar, keyifle vermiyorlar, mecbur kalıyorlar arkadaşlar. O yüzden burada örgütler, işte kadın hakları hareketi, çocuk hakları hareketi, işçi hakları hareketi ya da göçmen politikalarıyla ilgilenenler dost kazanmaya çalışmalılar. Daha fazla insanı yanlarına çekmeye çalışmalılar. Bu noktada mesela bazen bazı örgütler teröre bulaşıyorlar, şiddete bulaşıyorlar. Şiddete bulaştıkları anda diyor ki normal sıradan insanlar, ya ben bunlarla yan yana duramam. Sıradan bir işte politikayı destekliyordum, bak nereye geldi. Bak siyah bölgedekiler haklı çıktı. Yani şiddete bulaşmak, bunu başka bir gün belki konuşulabilir. Şiddet ne kadar etkili bu konuşulabilir ama şiddete bulaştığı anda birçok hareket zehirlenir, tehlikeli hale gelir. Tam da bu sebeple Mahatma Gandhi şiddetsizliği savunmuştur, sivil itaatsizliği savunmuştur. Biz mağdur tarafta kalmalıyız. Biz insanların bizim yanımızda olmasını sağlamalıyız. Eğer şiddet gösterirsek o zaman diyecek ki İngilizler, bakın görüyor musunuz vahşi Hintliler neler yapıyorlar diyecekler. Sivil itaatsizlik ki bu kavramı bence öğrenmelisiniz. Henry David Thoreau'nun Sivil İtaatsizlik diye bir kitabı var. Civil Disobedience. Bence mutlaka okuyun, münazarada çok fayda sağlayacağınız bir kitaptır. Bu kitabı kendisine şiar edinmiş Mahatma Gandhi Hindistan'a özgürlüğünü kazandırdı uzun yıllar sonucunda mücadele ederek. Ya da Malcolm X Salma filminde, ki size önermiştim az önce, o filmi izlerseniz şunu söylüyor mesela. Evet, biz bu köprüde dayak yemeliyiz. Çünkü dayak yediğimizde o valinin ne kadar vahşi bir adam olduğu ortaya çıkacak. Evet, biz bugün bu acıyı çekeceğiz belki ama daha fazla insanı bizim yanımıza çekeceğiz. Mağdur durumunda biz olacağız. Onlar zalim görünecekler. O yüzden bu mücadele sırasında sivil kalmak, daha fazla insanı dost edinmeye çalışmak, daha fazla insanın sizin yanınıza gelmesini sağlamaya çalışmak çok önemli. Bu bin dokuz yüz altmışlarda zordu çünkü televizyon, radyolar ellerindeydi o güçlü insanların. Ona rağmen başarabildiği insanlar.
Bugünün dünyasında sosyal medya varken çektiğiniz bir video birden bir internet sitesinde binlerce, milyonlarca kişinin imzasına açılabiliyor. Yani siz bugün bir mağduriyeti gösterdiğinizde ve bunu yaratıcı bir şekilde yaptığınızda çok daha fazla insanı yanınıza çekebilir hale getiriyorsunuz. Beyaz bölgenizi geliştirebiliyorsunuz. Şunu da söyleyelim. Siyah bölgedekiler de o aygıtlara sahip ve onlar nefret söylemi kullanarak, daha fazla insanı kışkırtarak ya da yalan haber yayarak kendi siyahlıklarını da genişletebiliyorlar. Bugün eğer hak kazanmak istiyorsanız sosyal medyayı çok iyi kullanmak zorundasınız ve orada mesela işte nefret söylemine karşı, yalan habere karşı, post-truth'lara, gerçeküstü gerçeklere karşı mücadele etmeniz gerekiyor. Bundan geri durmaması gerekiyor bir hak hareketinin. Münazarada mesela böyle çok fazla konu gelir. Diyelim ki bir vegan dernek var ve bu vegan dernek şöyle bir eylem yapıyor. Ee, Kurban Bayramı'nda gidiyor kurban çadırlarındaki inekleri serbest bırakıyor. Ya da bir kasabı kaçırıyor. Bu eylemi yaptığında ne oluyor? İnsanlar şunu diyebiliyorlar. Evet, göz önüne çıktınız. Evet, insanların dikkatini çeken bir eylem yaptınız. Ama bu veganlar da ne manyak insanlarmış denebiliyor. Öbür taraftan da diyorlar ki biz ancak böyle haber olabiliriz. Ancak böyle reklam olabiliriz. Böyle sansasyonel bir şey yaparsak haber olabiliriz diyor. Yani aslında iki tarafta da münazarasal açıdan tartışıyorum. Bir taraf siz insanları siyahlaştırırsınız derken öbür tarafta diyor ki bizi hiç görmeyen insanlara sorunumuzu gösterdik ve bunu ortaya koyduk. Bizi en azından dinlediler. Bu eylemi niye yaptıklarını dinlediler. O yüzden bazı hak hareketleri agresif eylemlerde bulunarak mesela işte bir e, resim galerisine gidiyorlar ve orada e, çok ünlü bir ressamın eserini boyuyorlar. Evet, bir grup insan çok sinir oluyor bu duruma. Sen ne yapıyorsun diyor. Ama onlara sorsanız diyorlar ki bu bizim haber olabilecek tek şansımız. Ancak böyle sansasyonel şeylerle haber olabiliyoruz. İnsanlar hatırlatabiliyoruz diyorlar. Burada işte bu hak hareketleri eylemlerinin sonuçlarında şunu görmeleri gerekiyor. Biz ne kadar çok griyi beyazlaştırıyoruz, siyahı grileştiriyoruz ya da ne kadar çok bu eylemi yaparak ne kadar griyi siyah yaptınız. Bunlar münazarada en çok konuşulan alanlar. Yani bir hak hareketi tartışma grubu e, yaptığı eylemle ne kadar çok kişi yanına çekebiliyor. Ben bir münazara maçına girmiştim yıllar önce. Konu e, memurların grev hakkı olmalıdırdı. Şimdi memurların grev hakkı yok. Yani bugün polisler eylem yapamazlar. Ee, işte yaparlarsa kovulabilirler. Normalde kovulmazlar ama polisler bugün iş bıraksalar, bir hafta işe gitmeseler işten atılabilirler. Devlet memurluğu kanununda böyle bir durum var. Niye yapıyor devlet bunu? Diyor ki ben sana iş güvencesi verdim. Ortamın üzerinde de bir maaş veriyorum. Bunun karşılığında da grev yapamazsın. Bir fabrika, bir şirket gibi. Ama polislerin şartları çok kötü. Ne yapacağız? İşte durumumuz çok kötü. İşte e, güvenliğimiz sıkıntılı doktorlar olarak ya da öğretmenler olarak diyebilirsiniz. Eylem yaptığınızda şu gerçekleşiyor. Toplum şöyle tartışıyor.
Eğer polisler eylem yaparsa bu sefer sokakta bir suç işlendiğinde, ona müdahale olmadığında nerede bu polisler deyip kızabilir bir grup. Ve polislerin bu eylemi tam tersine döner. Devlet yani millet yani oy verenler polislerin karşısında yer alırlar ve polisler o hakkı alamayabilirler. Tam tersinde yine polisler diyebilir ki ya biz bu eylemi yapmazsak, biz doktor olarak bu eylemi yapmazsak kimse bizi görmüyor. İşte münazarada böyle çok fazla hak tartışması yaşanıyor ve gri, siyah, beyaz bölge tartışmaları burada mevcut. Hak hareketi tartışmalarının bir başka boyutu da seçtiğiniz derdin önemli ya da önemsiz olması üzerine gerçekleşiyor. Mesela bir hak hareketi düşünelim. Kadın hakları hareketi. Mesela o kadın hakları grubunun şöyle dertleri olabilir. Eşit işe eşit ücret istiyoruz. Kadınlar şiddete uğruyor. Kadınlar teknolojik şirketlerde çalışamıyor. Daha fazla mühendis kadın istiyoruz gibi dertleriniz olabilir. Bir de şöyle bir derdiniz olabilir. Eril dili durdurmak istiyoruz. Nedir bu? İşte bayan diyeni düzeltmek. Hayır, kadın demelisin gibi. Şimdi bu durumlarda kadın hakları hareketlerinde ya da hak maçlarında çok gerçekleşiyor, çok tartışılıyor. Ya buna mı kaldık? Buna gelene kadar bak neler var tartışması yaşanıyor. Ya da siz bunun, yani bu eril dilin aslında diğer tartışmalarında merkezi olduğunu anlatmanız gerekiyor. Kadın hakları tartışmasında bunu ayrıyetten arkadaşlarımız anlatacaktır. Ama hak hareketleri ya o hak mağduriyetleri arasında hangisini seçeceksin? Hangisine odaklanacaksın? Bunun sosyal etkisini genelde bu münazara maçlarında anlatmanız gerekir. O sebeple de hani sadece kadın hakları hareketini öğrenmeniz yetmez. Oradaki diğer grupları da, yani sosyalist kadınlar ne diyor? İşte birinci dalga kadın hareketi ne diyor? Bunları da öğrenmeniz gerekiyor arkadaşlar. Eğer siz işte göçmenlerle ilgileniyorsanız mülteci kavramını öğrenmeniz lazım. Asylum seeker, sığınmacı kelimelerini öğrenmeniz lazım. Çünkü mülteci ile göçmen, sığınmacı aynı şeyler değil. O hareket grubu içerisinde konular çıkacak. Sizin mutlaka farklı e, dertleri öğrenmeniz ve hangi mücadeleyi önce vermeliyiz bunu konuşmanız lazım. Yani siz üniversitelerde başörtüsünü serbest bırakmadan e, başörtülülerin uğradıkları mağduriyetlerle ilgili X, Y, Z'yi anlatmanızın bir manası yok. Çünkü önce büyük savaşı kazanmalıyız diye bir tartışma dönebilir. Diğerleri de hayır, bizim önce bu tartışmayı kazanmamız lazım. Yani hak hareketleri kendi içlerinde de tartışma yaparlar. Yani biz çevre politikasında bunu yaparak kalkınırız. Hayır, bunu yaparak. Kadın haklarını X ile büyütürüz, Y ile büyütürüz. O yüzden buradaki özellikle kıyaslarda, münazarada mesela bir hak hareketi konusu çıktığında şunu bilin ki siz iki tartışma grubu da hayvan haklarını savunuyor ama biz A yöntemiyle savunuyoruz, onlar B yöntemiyle savunuyor. Ama her iki grup da hayvan haklarını savunuyor. Biri şey demiyor yani hayvanlar öldürülsün demiyor. İkisi de öldürülmesin diyor ama biri A yöntemiyle öbürü B yöntemiyle bunu söylüyor. O yüzden Aynı siyasal partilerde olduğu gibi, aynı siyasal yelpazede olduğu gibi hak mücadelesi veren insanlarda da liberal kadın hakları hareketi, muhafazakar kadın hakları hareketi, sosyalist kadın hakları hareketi olabilir. Bunu da mutlaka bilmelisiniz. Son olarak hak alma yöntemlerini böyle bir sıralamayla size paylaşayım. Neler yapılır, neler yapılabiliyor? Buradaki yöntemleri anlatalım. Devletler de buna nasıl tepki veriyor bunu anlatalım. Birincisi eylem yapmanız. Sokaklara çıkarsınız, sokakta işte bir yürüyüş gerçekleştirirsiniz. Bu birincisi. İkincisi bir yerde oturma eylemi gerçekleştirirsiniz. Üçüncüsü dışarı çıkarsınız, işte e, billboardlarla, pankartlarla büyük bir miting düzenlersiniz. Yani sadece yürüyüş olmaz bu. Şimdi bu insanları duyurmanız için, daha fazla insanın duyması için ciddi bir faydadır. Mesela bir Mayıs'ta Taksim'e yürümek istersiniz ya da işte on dört Mart'ta Tıp Bayramı'nda doktorların uğradığı şiddet için onların yürüyüşü mesela bu şeye örnek olabilir. Bir kere yürüyüş ve bununla sürekli daha fazla insanı yanınıza çekmeye çalışmak, sorunu anlatmaya çalışmak birinci yöntem. İkincisi bir iş grubuysanız mesela grev yaparsınız, işe gitmezsiniz, iş yavaşlatırsınız. Bu sayede hakkınızı talep edersiniz. Üçüncüsü bir sendika kurarsınız, bir dernek kurarsınız ve hükümet üyelerini tehdit edersiniz. Oy vermeyeceğiz diye. Örgütlemişsinizdir arkanızdaki insanları ve bayağı siyasi partilerle pazarlık yaparsınız. Bu Amerika'da da olur, Türkiye'de de olur. Yani bir derdiniz vardır. Mesela E Y T'lilersinizdir siz. Emeklilikte yaşa takılanlarsınızdır. Twitter'da sürekli yazarsınız, sürekli örgütlersiniz, siyasi partilerle görüşürsünüz. Bir siyasi parti size der ki biz size bunu vereceğiz. O siyasi parti sonra bunu kullanmaya başlar. Siz de dersiniz ki biz bakın bu partiye oy vereceğiz dersiniz ve birden o mesele çözüme kavuşur. O mesele sizin adınıza çözüme kavuşabilir. Yani örgütlenmeniz ama bu örgütlenmeyi gerçekten böyle bir zorlayıcı, karşı tarafı zorlayıcı bir şekilde kullanmanız. Yani sadece eyleme çıkmıyorsunuz, bayağı tehdit ediyorsunuz. Bu da gerçekleşebilen yöntemlerden biri. Bir başka yöntem de kamuoyu oluşturmak. Yani sadece bir eylem yaparak insanları çekmiyorsunuz. Bir de sosyal medyadan sürekli insanları darlıyorsunuz. Her paylaşımın altına giriyorsunuz. Tweet atıyorsunuz, sosyal medyadan paylaşıyorsunuz. Niye bunu yapıyorsunuz? Çünkü daha fazla insan bu konuda hassas olsun. Ve yeri geldiğinde biri biz bu eylemi gerçekleştiriyoruz dediğinde desteklesin. Hak almak için hareketlerin kullandığı bir başka noktada cancel kültürü, yani iptal kültürü. Bir ünlü var. Mesela o ünlü kadınlarla alakalı olumsuz bir kelime kullandı. İşte onları aşağılayan bir kelime kullandı. Onu öyle bir darlıyorlar ki sosyal medyadan, onunla çalışan markaları, onunla çalışan şirketleri öyle bir darlıyorlar ki o kişi artık konuşamaz, çalışamaz oluyor. Ve bu çok kötüye kullanılabiliyor. Lütfen cancel culture yazın ve bununla ilgili tartışmalara internette bir bakın. Farklı ünlüler üzerinde bazen haklarına da girilerek ciddi bir cancel kültürü oluşturuldu. Bu münazarasal olarak da çok tartışmalı bir konudur. Çok fazla tartışma bu alanla ilgili verilir. Lütfen buna da bakın. Ve son olarak boykot etmek. Şimdi bir ürünü, bir markayı, bir devleti boykot edebilirsiniz ve onlara diz çöktürebilirsiniz. Mesela diyelim ki siz bir tatlı firmasısınız. Öyle bir örgüt var ki sizin gezen tavuk kullanmadığınız için fabrikalarda üretilen tavukların yumurtalarını Kullandığınız için sizi boykot ediyorlar. Ve siz bir süre sonra diyorsunuz ki ya buna dayanamıyorum. Biz de artık çiftliklerde gezen tavuklardan yumurta kullanacağız diye açıklama yapmak zorunda kalıyorsunuz. Çünkü sizi boykot ediyorlar. Ya da İsrail ürünlerini Filistin'de gerçekleştiren soykırımdan sonra boykot etmek istiyorsunuz. Mesela B D S diye bir e, örgüt var. Dünya çapında bir hareket var. Boycott, Divestment, Sanctions, yani boykot etme, tecrit etme ve yaptırımlar uygulama gibi. Şimdi siz bir markaya, bir ürüne, bir devlete öyle bir baskı yapıyorsunuz ki toplum olarak işte o ürünü almamaya başlıyorsunuz. İnsanlara bunu duyuruyorsunuz ve o marka geri adım atmak zorunda kalıyor. Yani aslında hakkı sadece devletlerden almıyoruz. Siz bir hak hareketiyseniz bunu bazen şirketlerden, bazen insanlardan alırsınız, bireylerden alırsınız. Sadece devletle mücadele olmaz. Burada son olarak da hak almanın en kötü bölümü şiddet gösterme, şiddet kullanma. Bunu bugünkü derste anlatmayacağım ama hak hareketlerinin bir de şiddet gösteren, teröre bulaşan unsurları var, hareketleri var. Bunlar da başka bir belki e, dersin konusu olabilir ama bugün bunu burada konuşmayacağız. O zaten tam bir hak aramada olmuyor e, aslında ama e, kendiniz araştırmalısınız o meseleyi de. Bugün münazarada hak hareketlerini konuştuk. Nasıl hak alınır meselesini konuştuk. Burada en başta da söylediğim gibi dünyada sivil haklar hareketi diye bin dokuz yüz altmış seksen arasında yaşanan olaylara mutlaka bakmalısınız. Apartheid'i öğrenmelisiniz. Türkiye'de Şule Yüksel Şenler nasıl mücadele etmiş mesela öğrenmelisiniz başörtüsü yasaklarıyla ilgili. yirmi sekiz Şubat'ı öğrenmelisiniz. Irkçılık, ayrımcılık, nefret söylemi gibi kavramları bence öğrenmelisiniz. Kadın Hakları Hareketi'nin özel kelimeleri, kavramları, işçi hakları hareketinin özel kelimeleri, kavramları gibi bu meseleleri biraz öğrenmeniz gerekiyor. Çünkü her münazara turnuvasında en az bir e, hak hareketi konusu çıkıyor. E, ulusal ve uluslararası turnuvalarda da bununla hep karşılaştım. O sebeple bu konuyu öğrenirseniz çok faydalanırsınız derim.